Merhabalar, ben diş hekimi Mehmet Tartıcı. Bugün ofis tipi beyazlatma yöntemi ile ev tipi beyazlatma yöntemini karşılıklı konuşacağız. Biz diş hekimleri olarak hastalarımıza beyazlatma konusunda önerdiğimiz ilk materyal, ilk uygulama ofis tipi beyazlatma oluyor. Daha başarılı, daha uzun süreli ve daha koruyucu bir tedavi yöntemidir. Basit olarak ev tipi beyazlatmada hastaya tamamen beyazlatmayı bırakmamızdan dolayı kullanılan materyalin hastanın ne derece başarılı kullanabilme ihtimalinin riskini alamadığımızdan dolayı ve piyasada satılan ev tipi beyazlatma materyallerinin ne derece sağlıklı malzemeler olduğunu bilmediğimizden dolayı ev tipi beyazlatmayı çok önermiyoruz. Tedavinin önce hekim tarafından ofis tipi şeklinde yapılıp eğer hekimin uygun gördüğü durumlarda profesyonel bir ev tipi beyazlatma ile devam edilmesi en doğru tedavi yöntemidir. Çünkü piyasada satılan, reklamlarda gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz, haberlerde çıkan bütün ev tipi beyazlatmalar normal şartlarda uygun standartlarda yapılan, hazırlanan materyaller değil. Diş dokusuna istemediğimiz şekilde zarar verip olmaması gereken hassasiyetler, ağrılar ve uzun boyutta diş kaybına gidebilecek kadar sonuçlar doğurabiliyor. En doğru olan, en sağlıklı olan tedavi hekim kontrolümüz altında ofis tipi beyazlatmanın yapılıp gerekirse hekiminizin uygun görmesi durumunda ev tipi beyazlatma ile bu tedavinin desteklenmesidir.